Günahım, sevabım ve ben el ele. Yalandan gerçeğe döner giderim. Vefasız olanı düşünmem bile. Sadık dostlarımı anar giderim. Sevgi değil midir yalnız asıl olan? Onun yangınında yanar giderim. Mazlumun hakkıysa yenecek olan, lokmamı terime banar giderim. Nefsimdir kendime en büyük rakip. Onu da inşallah yener giderim. Gururu, kibiri ele bırakıp, yüceden engine iner giderim. Çağırdıysa emanetin sahibi, ecelin omuzuna konar giderim. Adı bilinmeyen bir yıldız gibi, kimseler görmeden söner giderim. Zararımdan çok olduysa yararım, şu yalan dünyaya kanar giderim. Ne ırmak, ne deniz, ne göl ararım. Bir kazan su ile yunar giderim. Çiçek, şarkı, türkü, alkış istemem. Tahtadan atıma biner giderim. Mermerler içine yatırın demem. Ben kendi içime siner giderim. Giderim.